Sevgili yükselen kovalar, Mayıs ayını konuşacağız. Mayıs 2023 olduk. Mayıs ayı önemli bir ay çünkü hem 5 Mayıs'ta bir ay tutulması var, hem 16 Mayıs'ta Jüpiter'in Boğa burcu geçişi var. Demek ki önemli gökyüzü hareketleri bizi bekliyor. Şimdi Ay'a 1 Mayıs'taki Plüton'un retro hareketiyle başlıyoruz Kova burcunda. Bu 11 Ekim'e kadar sürecek olan bir retro hareket. Bir ufak Plüton Kova provası yaşıyoruz. Esas geçiş 2024'te olacak. Bu konuda çok detaylı bir yayınım var. Arzu ederseniz bakarsanız. Şimdi Plüton Kova retrosunu siz tabii birinci evinizde yaşayacaksınız. Demek ki kendinizle alakalı tüm bastırılmış arzular, tutkular, güç savaşlarıyla alakalı çok önemli hatırlatmalar var size. Retrolar biliyorsunuz hatırlatıyor size. Kendinizi değiştirirken neler yaptınız, nasıl dönüştünüz, hep bunları düşüneceksiniz. Ve orada tabii bir karizma, derin bir psikolojik sezgi ve kavrayış da size veriliyor olacak. Daha sonra 11 Haziran'da Plüton tekrar Oğlak Burcu'na geçecek. 2024'e kadar orada kalacak. Bu da tabii sizin kendi gücünüz, kendi güçsüzlüğünüzle yüzleşme ve bastırdığınız belki ufaklıktan gelen güçlü olma, güçsüz olma, aciz olma, işte her temayla alakalı yüzleşmeleriniz görünür olacak diye düşünüyorum. Lütfen kendi üstünüze çalışın. 5 Mayıs'ta Akrep'te bir ay tutulması var Akrep Burcu'nda. Bu senenin ilk ay tutulması. Bir güneş tutulması yaşadık. Şimdi ay tutulmasını yaşayacağız. Bu sizin ebeveyn hattı dediğimiz, meslek kariyer hattı dediğimiz 4-10 hattınızda olacak ve işin içinde Uranüs var ve işin içinde iki tane çok önemli sabit yıldız var. Bu konuda çok detaylı bir yayın yaptım. Arzu ederseniz bakarsınız. Şimdi burada siz özellikle kendi eviniz, kendi aileniz, kendi yuvanızla alakalı çok yoğun değişimler yaşıyorsunuz. Zaten Uranüs orada 2019'dan itibaren. Ve şimdi size meslek kariyerle alakalı ve hem kendi yuvanız hem kendi kurduğunuz yuva hem köklerinizle alakalı bazı sorgulamalar, bazı hasatlar, bazı bitişler, bazı kararlar verir diye düşünüyorum. Burada önemli Zuben el Genubi ve Menkar diye sabit yıldızlarla kavuşuyor ki bunlar özellikle karşı cinsle ilgili sorunlar, yani akrep teması, bir cinsellik teması getiriyor. Özellikle affetme teması, işte su ile gelen tehlikeler, işte yer kabuğunun tehlikeleriyle alakalı. Demek ki evinizle, kariyerinizle alakalı bu temalar nasıl eşleşecek? Tabii şu an biz bunu bilemiyoruz. Ama bir taraftan da kolektif bir bilinçle anlayış sahibi olmak ya da kolektifin kurbanı olmak. Burada tabii ay düğümleri size evinizi, yuvanızı, ailenizi, işte şehir, ülke temalarını gündeme getiriyor. İşte belki taşındınız, belki daha da taşınmayı düşünüyorsunuz ya da belki kariyerinizle alakalı bazı soğumalar, bazı bıkmalar, belki boşandınız, belki iş değiştirmek istiyorsunuz. Bütün bunlar hep yükselen kovaların teması açıkçası ve çok büyük bir değişim içindesiniz. 15 Mayıs'ta da Merkür Boğa'da düz harekete geçiyor. Demek ki orada evle alakalı işte taşınma teması, evde belki eğitim alma, eğitim verme teması ve evde çok konuşma var. Evde çok belki gençler var. Daha entelektüel, daha iletişimin yoğun olduğu bir enerji. Zaten Venüs de Yengeç Burcu'na geçmiş olacak 7 Mayıs'ta. Demek ki çalışma hayatınızda da şanslar var. Ama orada şeker tüketimine, boğaz ve idrar yollarına da dikkat edin lütfen. Ama orada çalışma hayatınızda, günlük hayatınızda, rutininizde güzel, keyifli enerjiler var. Ve geldik 16 Mayıs'taki Jüpiter'in Boğa burcu geçişine. Demek ki 4. evinize, yani ev, aile, yuva temanıza gelen bir Jüpiter tabii ki size daha büyük bir ev belki, daha evi güzelleştirme, daha belki şehir değişikliği, ülke değişikliği, tabii haritanız her ne vaat ediyorsa, ama orada çok şanslarınız olacak. Evde ne varsa o büyüyecek ve Jüpiter Boğa'da maddi, manevi zevk, tatmin, konforu anlatır. Zevklerde abartıya gitmemeye nacizane dikkat edin. Orada özellikle kaynaklara dikkat, işte belki bir toprak sahibi olma, çünkü orada doğanın bereketi de vardır Jüpiter Boğa'da. Demek ki ev aile konularında iyileşmeler, belki kökleriniz babanızın eviyle alakalı iyileşmeler de olabilir. Neden olmasın? Ve 19 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay var. Bu da yine sizin ev, aile, yuva ve yaşadığınız alanı anlatan bir alanda bir yenilik var. Yine Uranüs var. Yine orada beklenmeyeni bekleme enerjisi var. Fakat bu yeni ayda da bizim sevmediğimiz algol etkili bir yeni ay. Demek ki burada özellikle bazı zorbalık, bazı baskı enerjileri olabilir. Biz Algol'e gökyüzünün giyotini, Medusa'nın başı deriz. Demek ki orada özellikle boyun ve boğaz bölgesine dikkat etmekte fayda var. Orada özellikle zorbalık, öç alma enerjilerine karşı dikkatli olmakta fayda var. Eğer siz yüksek bir frekanstan, yüksek üstünüze çalışmış bir bireyseniz bunu tabii daha derin bir kavrayışla bu yeniliği algılayabilirsiniz. Ama siz eğer düşük insanlarla ve düşük frekansta yaşayan ve çalışan bir bireyseniz demek ki orada zorbalık, baskı, zulüm enerjilerini yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin, kendi üstünüze çalışın. 20 Mayıs'ta da Mars Aslan Burcu'na geliyor. Demek ki 7. evinize gelen bir Mars size karşınıza böyle daha dominant, daha egosu yüksek, o Mars Aslan'ın şövalye gibi savaşan, mücadele veren insanlarını, özellikle erkekleri getirecek. Unutmayalım ki Plüton-Mars karşıtlığı başlıyor olacak. Demek ki ilişkilerde öfke patlamalarına çok dikkat edin. Karşınıza açık düşmanlıklar dediğimiz 7. evdeki Mars size bazı agresyonlar, bazı mücadeleler, bazı öfke çekişleri verebilir. Tabii Mars Aslan'da dramatik, gürültücü, kibirli, gururlu ama eğlenmeyi de çok seven, sahnede olmayı çok seven bir enerjidir. Demek ki orada karşınızda sahne almayı seven insanlar, erkekler gelecek. Tutku döngüleri, kavga döngüleri, ilk görüşte aşk döngüleri de olabilir. Tabii Plüton-Mars karşıtlığı çok büyük öfke patlamalarıdır. Dikkat edin lütfen. Kimseyi manipüle etmeyin. Manipüle etmelerine de sizi izin vermeyin lütfen. Ve ayı da 21 Mayıs'taki Güneş İkizler geçişiyle kapatıyor olacağız. Şimdi orada tabii ki 5. evinize gelen bir güneş size aşk verecek. Zaten Mars da karşınızda, Mars da Aslan'da. Demek ki size aşk için güzel enerjiler geliyor. Belki bir çocuk enerjisi, belki spora başlamak istiyordunuz, bir türlü başlayamıyordunuz. Onlar olacak. Tabii Güneş İkizler'de çok pratik, <coughs> özür dilerim, çok entelektüel bir enerjiyi anlatıyor. Demek ki orada odağınız aşk, keyif, hayattan nasıl daha fazla keyif alabilirim, kendimi nasıl yeteneklerimle parlatabilirim, yaratıcılığınıza hep bakacağınız bir zaman dilimi olacak. Daha entelektüel, daha fikirlerin yoğun olduğu bir aşk hayatı da olabilir. Neden olmasın? Umarım keyifli bir Mayıs ayı geçiririz. Sevgiler.